Bilinçaltı, bilincimizin farkında olmadan ama davranışlarımızın kontrol edilmesinde ve yönetilmesinde oldukça önemli bir mekanizmadır. Gözümüz gün içinde devamlı çevreyi tarıyor ve aldığı bilgileri ham halde bilinçaltına atıyor. Tabii biz bunun farkına varamıyoruz. Bizim aklımızda kalanlar sınırlı sayıda hatırladıklarımız. Bazı uluslararası şirketler bu teknikleri her gün kullanıyorlar. Gerekli veya gereksiz bilgiler bilinçaltımıza gönderiliyor. Windowing tekniğiyle bilinçaltını kodlamanın en iyi zamanı uyuklama moduna geçtiğimiz zamandır. Bu süreçte zihin pasif hale gelir. Selin'in telefonuna kravat iğnesi reklam bildirimini gecenin geç saatlerine zihni pasifken bilinçaltına gönderdi.
Ha, bak burada neler var. Ne dersin?
Güzelmiş. Ama bilemedim.
Gün boyu farkında olmadan çeşitli yönlendirmelerle istenilen şeye maruz bırakılan kişi ani farkındalıkla bilinçaltının tetiklenmesiyle maruz bırakıldığı şeyi ilk defa görüyormuş gibi tepki gösterir. Gözümüzdeki fovea hareketi denilen olgu sayesinde başarıyoruz. İşte bilinçaltı kontrolü bu kadar güçlü bir silahtır.